Merhaba arkadaşlar. Yine bir Cold War oyunu videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün biraz Chopper oynamak istiyorum. Bu Chopper'la yapmam gereken görevi yapmaya çalışacağım. Şu anda Atom, yani World of Tanks'taki ismiyle Object iki yüz yetmiş dokuz E tankını almaya çalışıyorum. on farklı görevi var. dokuzunu tamamladım ve bir tanesi kaldı. Ve bana diyor ki üç tane düşmanı çarparak öldür. Elimde bunu yapmak için en sağlam ağır tank sayılacak Abrams tankı, yani Chopper bu oyuna girecek ve iki üç oyun oynayacağım. Sanırım o kadar uzun oynamam ya, çünkü yorgunum. Ama e, bir oyun daha oynayayım.
If not us, then who?
Bakalım nasıl olacak. Çarparak öldürmek gerçekten bazen zorlayabiliyor. Ama bu görevde ben en çok e, belli bir mesafeden kritik hasarla üç düşmanı öldürmek görevinde yaşadım. Gerçekten çok zorladı. Yani bayağı bir mesafe gerekiyordu. Keskin nişancı atışı yapmanız gerekiyordu. Üstüne bir de kritik vurmanız gerekiyordu ve bu kritikle de adamı öldürmeniz gerekiyordu. Beni bayağı zorladı.
It's going to be a lovely, lovely day.
Açılan oyun güzel. Bakalım. Haydi bismillah gençler. Hemen şöyle bir bakalım diyeceğim, uçağı kaldırmışlardı. Doğru. A noktasına gidersem orada daha çok düşmanla karşılaşacağımı biliyorum. Çünkü dar sokak var. Binaların arası. Ama şimdilik önce biraz puan alalım. Capture yapalım. Ardından ya C'ye ya A'ya, ama A daha iyi olur.
United we conquer.
Aynen. A'ya doğru yol alalım. Evet, iki kişi birden sanırım. A F K. Hadi hayırlısı. Açıkçası bu tankı seviyorum. Gerçekten oynanması zevkli. Üf. Ama bu arada düşmanlar A'yı ele geçirdiler bile.
Enemy sighted. Time for a lesson in freedom.
Düşman göründü dedi.
Gerçekten yorulmuşum. Gözlerim çift görüyor bu arada. Oo.
Their engine is dead.
Evet. Jäger'la karşı karşıyayız. Ve yüklenelim, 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 yüklenelim. Jäger çarptık, ölmedi. Tekrar geri gidelim. Yüklen, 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 yüklen. Yüklen. Çarptık ve öldürdük.
Should have braced for impact.
Evet. Şu tanka da bir tane sıktık.
Enemy at three o'clock.
Bunu da öldürdük. Bir düşman daha var. Ah, ona da çarpabilirdik aslında. Of, yandan adam harbi sağlam vurdu. Bu canla saldırmayacağım. Biraz canımı toplayayım. Geliyor, geliyor. Arkamdan mı öldürdü acaba? Neyse. Güzel, göreve bir adım daha yaklaştık.
You can't stop awesome. Get ready.
Atom tankımıza bir daha yaklaştık. Güzel. Bir tane daha rem yapmamız lazım. Açıkçası şu anda e, oyunu kazanmamız ya da kaybetmemiz beni ilgilendirmiyor. İlk videomda da göstermiştim. Zaten win rate'lerim çok kötü. E, o yüzden hmm, tankı almaya çalışıyorum şu an. Bakalım ne olacak. Otomobilimizi hemen yakmayalım. Şu Jäger'la bir daha uğraş. Gerçi bir deploy. Yapma kanka. Kanka yapma. Bu bir deploy. Yapma kanka, ben vurayım olmaz mı? Yapma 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 yapma. Hadi be, saniyeyle kaçırdık. Oğlum dursana ya. Neyse. Abo, Ray geliyor. Kaç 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 kaç. Bir de yanımıza döndük Ray'e.
Gel bakalım. Vera'yı bize vurdu. O kadar açıkta mı duruyorduk ya? Evet.
Another one bites the dust.
Burayı harbi güçlü vuruyor ya. Gördüğünüz bin beş yüze yakın bir demeci indirdi bana. Neyse.
Yet another glorious comeback.
Commander, intelligence reported clearing Sector A. You must be the first to capture the base after the airstrike.
Hadi ya.
Out.
A'dan ayrılın. Peki.
Enemy advance halted. Their track took a beating.
Chopper'ı Chopper'la çarparak öldürebilir miyiz?
Saber to all units, we've lost the initiative, but we haven't lost the battle. Regroup and coordinate your efforts. Out.
Hmm. Çarparak öldürecek bir şeyler lazım da bize. Hop, orada bir şeyler dönüyor. Oraya bakalım bir.
Enemy advance halted. Fair enough.
Çok güzel be.
They asked for it.
Whoa, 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 here's the comeback.
Bunu da öldürdük. Ve evet, iki çarpma işimizi de yaparak sanırım
Base B is under attack.
üçüncüyü de çarpalım. Evet.
Huh, another roadkill.
Bunu da çarptık. Şöyle biraz geri çekilelim. Bakalım. Burayı aldıktan sonra E'ye doğru gideceğim.
Strategic location under control.
Tabii yolda vuran eden çıkmazsa.
Bakalım gene ne yaptık.
Get ready for some pain, buddy.
Şey gene vurdu bize. Yani düşmanların içine kadar daldık.
Thank you for dying. One less problem to deal with.
Biraz abartı yani, coştuk. Evet, sanırım bu atom tankını almanın
Insurance? Nah. Destiny's got me covered.
Saber to all forces, we're moments away from a decisive victory.
verdiği heyecan.
Finish the fight with honor.
A noktasından
Out.
Support is what I do best.
tekrar gidelim. Bakalım ne olacak.
A victory for us is a win for all mankind.
Zaten yendik. Güzel. Üçüncülükle de bu oyunu bitirmiş olduk. Üç tane de madalya aldık ki çarparak üç kere öldürdüğümüz için üç tane tost başı madalyası verdi. Ve yine sizlerin karşısında bir görev tamamlanmış olarak görüyorsunuz. Burada yazıyor. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Ve ödülü al diyoruz. Ve burada da atom tankını al diyoruz. Evet. Artık ajan seç dediğimizde atom tankımız geldi. İşte size atom tankı arkadaşlar. Hmm, hiçbir özelliği yok ama atom tankı. Ay çok ilginç. Medkitimizi koyduk. Hmm, adrenalin mi? Yangın, sön- yangın söndürücüsü olsun. Gerçi bunda da yangın olmaz ama. Tamam. Neler alabiliyoruz başka? Başka da bir şey yok. Yani level kasmanın da pek bir anlamı yok ama belki sıralama kasarız. Arkadaşlar ayrıca şu e, şopar tankımı da baştan sona dizmek istiyorum. Canımızı iki yüz elli azaltıyor ama mermimizi yüzde on hızlı doldurtuyor. Kule dönüş hızı ve amorak yeme ihtimalimizi azaltıyor. Hmm, deparı hızla alakalı, enerji puanı ile alakalı da en iyisi zaten bu. Fast Reload. Tamam.
Buradan en iyisi bu. Burada adrenalin takılı. Termal görüş çok da önemli değil. Enerji yine önemli değil. Burada e, nişangah çemberi ayarları, enerji ve yan zırhlar. Size yüz elli can veriyor ve ayrıca etkisi size yandan çarpanın iyi, önemli değil. altmış can, turret dönüşü, yüz can, kritik damage. Yeme ihtimalinizi azalt. Bu da olabilir de. Bu iyi. Ya sanırım artık hepsini yani en iyi haliyle fullledim arkadaşlar. Chopper tankım tamam oldu. Neyse. Daha fazla vaktinizi almayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tankımı da şans eseri beraber kutlamış olduk. Bu tankla da video çekersem ekleyeceğim. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.